Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Sevgili takipçilerimiz.
<laughs>
Bugün sizinle size Azra ile nefes tutma yarışmasını yapacağız. Bakalım kim kazanacak? Azra Hanım başla dediği zaman başlayacağız. Evet, başlıyor muyuz?
Evet.
3'e kadar sayıyorum.
Elini kapat.
1, 2, 3.
3.
Başla.
<laughs>
Azra kaybetti. <laughs>
5 el.
Tamam. 1-0 ben yeniyorum bu arada. 1, 2, 3.
Ya haksızlık yapıyorsunuz.
2-0 oldu.
Hayır.
Tamam. Devam ediyoruz.
Hayır.
Bunda evet.
1-0.
1, 2, 3. Bundan ses geliyor. Ay ben dayanamadım.
Anne.
Tamam. 1-1 olduk. Şimdi
Azra'dan tıslama sesi geliyor ama.
<laughs> Hayır. Anneciğim bence sen bir kulak tut. Hadi. 1, 2, 3.
başla.
Hayır.
Evet, 2-1 oldu.
Ben sizden uzakta yapma planlaması aldım.
Evet. Şimdi
Baş.
2-1 olduk.
Evet. Başla. <laughs>
Kaç oldu?
3-1.
Devam edelim mi?
Evet.
Tamam. Başla. Bu da haksızlık oldu. YouTube kanalımızda haksızlığa yer vermiyoruz. Tekrar çekiyoruz. Bir daha öyle yapan diskalifiye olacak değil mi? Evet. Azra Hanım başlıyoruz. Evet. Sanki yeniliyorsun.
Yok.
Evet, yeniliyorsun. Biz ne için oynuyorduk bunu? Kazanan ne yapacaktı? Kaybeden ne yapacaktı? Güzel bir şarkı söyleyecek.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Sen yenilmiş oldun. Hayır demek de yok.
Hayır.
Evet, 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 katılıyorum.
Sevdiğimiz bir şarkıyı beraber söyleyelim.
Hayır, ben şarkı bilmiyorum.
Ben başlayayım.
Başla. Sen yabancı bir şarkı söylüyordun TikTok'ta. Söyle.
Anne
Evet, ben de
Hadi.
hayır.
söylüyorum.
Hadi.
Beraber söyleyelim gel.
Başla.
Anne ben rap biliyorum.
Onu TikTok çekelim, öyle yapalım.
Hangi şarkı?
TikTok.
Neydi Azra o yabancı şarkının adı?
Hatırlamıyorum anne, ben onlardan az hareket ediyorum sadece öylesine.
Güzel bir şarkı. Evet.
Hayır, hepsini söylüyordun.
Söyle hadi bir tane başla.
Ya bilmiyorum ben şarkı ya.
Uzuyor, çok ayıp, rezil oldun şu an.
<laughs> Arkadaşlar ben şarkı bilmiyorum ki.
Evet.
Biliyor biliyor, TikTok'u da var. Hadi.
Tamam, o zaman biz bu videomuzu devamını TikTok'tan çekelim.
O zaman sen şeyi söyle.
Evet, devamını.
Rezil ol.
Ama kazanan Pelin Su oldu. Bunu da belirtmek istiyorum.
Kesinlikle. Çikita muzu söyleyebilirsin.
Ya Pelin Su Kalp da takip edin TikTok'ta.
<laughs> Teşekkürler.
Beni de takip edin ha.